Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle Counterstrike Global Offensive'de e, kanıt inceleme oyunun e, bölümümüzün ikinci bölümünde hoş geldiniz. Delilleri incele dedim şimdi. Ee, bakalım yeni bir delil, yeni bir kanıt gelecek karşımıza ve biz de onun ne halt yediğini söyleyeceğiz. Evet, Inferno bir Dusk gelmedi. Evet, adamımız e, P iki bin kullanan bir C T. Hmm. Güzel, hadi başlayalım artık. Isınma bitsin be. Şu anda A F K olmasının sebebi belki de hackler ayarlıyor oluşudur. Isınmayı bana izleteceğini söyleme ya. Neyse beyler, ben işeme gidiyorum, o zaman görüşürüz. Ama şimdi bir şey yapmaz ya. Hadi bak. Tam ayağa kalktım, adam oynamaya başladı arkadaş. Ne şanssız bir insanım ya. Neyse, izleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Sonra gidelim. Three times time of forever. Hacı bu adam kazmanın teki ya. Bunny hop kullanıyor gibime geldi şu anda. Az önceki zıplayışından ama lag da olmuş olabilir, bilemem. Bakalım ne olacak, hadi. Çıkar bir kafanı. İyi, klasik bir M dört A dört öldürüşü. Evet. Salakçaydı. Hmm. İyi, tamam, hadi bakalım. Decoy attı. Zırh aldı. Tavuğu bıçaklayamadı. Bunlar da B mi geliyorlar? Evet, hayır. Evet, evet. Bir tanesi B geliyor. Oha. Ya çok yetenekli ya da direkt aim yani. Bakalım. Aim olabilir, ben şu anda bir şüphelenmedim değil yani, şüphelendim. Prefire demeyeceğim. Orada ama çatışıyordu çünkü. Şu Globe'u sevemedim arkadaşlar. Ay pardon. Şu Globe'u sevmedim var ya. Hem kullanamam. Aim. Aim abi. Ya direkt direkt aim yani. Şaka gibiydi. O nasıl bir atış? Fizik kurallarına aykırı. Güzel bomba düştü. Lili güzel öldürdü. Hep de aynı isimler geliyor anasını satayım. Lili ne ya? Abi aim tamam. Aim'i bir köşeye yaz. Ama bir de bola bakacağız. Bir A'ya gitse anlarız aslında her şey de. Bu adam B C herhalde. Ha. Bak yine hiçbir skin yok. Ya ben klasik şey ya.
Evet, şu an şekil şukul yapıyor. Şekil şukul yapıyor. Flash attı. M P yedi Isaac almış. Isaac, e, değerli bir silah değil. Hiç değerli yani. elli kuruşa falan bulunuyor herhalde. Öyle biliyorum yani. Ya da en fazla bir liradır. En, en aşağı pardon. Görevde kullan... Pardon ya, ne diyorum ben? Uykum var, saçmalıyorum. Gecenin iki saat. Neyse. Klasik bir M P yedi vuruşuydu aslında. Hmm. Bence bu herifte wall yok gibi. Ama bakacağız. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Güzel. Hmm, solda. Gerizekalı silahı alamadı. Bu adam hile kullanıyorsa bile dünyanın en gerizekalı oyuncularından birisi şu anda benim gözümde. Neyse. Klasik bir öldürüştü. Şu anda bir sıkıntı yok. Süpernova onun mu yerden mi aldı acaba? Süpernova çünkü çok değerli olmasa da iyi bir silah yani. Hacı abi şimdi sen oraya gitsen benim işin hiç daha da kolaylaşacak biliyor musun ya? Evet, şu anda yardırdı gidiyor anasını satayım. Eğer sağına bakarsa bok var derim yani. Bok var. Bok, bok var. Bok kokusunu alıyorum yani gayet iyi bir şekilde. Bok var. Her iki boktan da yemiş bu adam. Ma maşallah var. Ya, aim kesinlikle yazacağım da. Ya şöyle ikisinden de kullanan ve belli eden bir insan şu ana kadar oynatamadım ha. Bundan bir öncekinde Volkes'inde aim konusunda emin değildim. Bundan iki öncesinde ikisi için de emin değildim ama ikisini de yaptım. İkisini de yazdım yani. Güzel bekliyor. Niye artık bekliyorsun? A'da bomba düşmüş. Sen niye hala bekliyorsun orada? Orada adamın olduğunu nereden biliyorsun abi? Ya orada bir adam. O smoke'tan bir çıksam merak ediyorum ateş edecek mi? Şu an iyi gidiyor. Şu an klasik bir Inferno C T S, evet. Hmm. Prefire yapacak mı acaba? Husky sen bir geri çekil. Husky bir geri çekil abi. Ha bu of çok seviyorum Vulkan'ı ya. Prefire. Acaba bu ikisini de yemiş ya. Bu ikisini de yiyor yani. Bu iki boku da yiyor valla. A'ya bombayı kurdular. Bakalım ne halt yiyecek herif. Hmm.
O nasıl bir flashla? Oha, ebenin öyle kesi yani. Aim zaten var ama aim. Abi siktir git buradan ya. Volda var. A W P aldı şimdi, ebesinin örekesini göreceğiz inşallah. Hadi bakalım. Bir emin oldur beni, emin oldur. O hackleri kullandığından bir emin olayım ya. Emin olmak istiyorum. Prefire. Hacı bir prefire yapsana. Aynen öyle. Prefire değildi ama çok şüpheli bir atıştı. Çok iyi kör etti yalnız, helal olsun. <coughs> Oradan gelmeyi daha götleri yemez onların kardeşim. Yalnız A W P kırmızı çizgisi var etti. Şu anda fark ettim. Ya bir aim, ya aim kullandığından eminim en azından. Ve bir hacker için çok büyük bir silah yani. Bunu niye almış? Ban yerse git çöpe gidecek. Yazıkla bana versin. Vallahi ihtiyacım var. Bete koyacağım. Acı bak, onu oradan öldürseydin emin olacaktın da yani onu öyle bir şey yapmazsın herhalde. Hadi bak, adam geldiğini gördü. Ve nasıl ölmedi o abi? Güzel gördü aslında ya, onu yapabilir bir oyuncu ama bayağı yetenekli olması lazım. Time out together, yeah, time out together. Ay çok değiştirip değiştiriyor A W P ya. Üf. Bence wall yok acı. Rekt. Adam B'de Connector'a gidiyor. Connector'da silah mı saklayacak? Kararsız kaldım, bir emin olduğum. Ya arkadaş niye emin olduğum bir şey çıkmaz benim karşıma ya? Emin olmak istiyorum. Hı.
Güzel gidiyor. Git bakalım güzel kardeşim. Evet, bir tanesi geliyor oraya doğru. Oraya doğru geldiğinde duraksadı. O duraksama nedendi? Neden? Yani ayak sesini mi duymuş olabilir acaba? Olabilir bence. Bu adamda wall yok abi. Ben wall'a oy vermeyeceğim herhalde. Böyle beni acayip şaşırtacak bir şey olmazsa şu önümüzdeki roundlarda ben vermeyeceğim. Aim yazacağım da. Sıkıntı yok. Güzel. İyi, tatlı, hoş. Suspect bayağı iyi ya. Hadi abicim, hadi abicim. Hop. Öldürsene o tavuğu. Mal. Abi o tavukları öldürelim diye koymuşlar oraya. Ziyan etmeyin ya. Evet, kör oldu bir tanesi. Ne, ne akıl hizmetse. Böyle seni salladı, kör oldu. Aha geliyorlar acı. Geldiklerinde neden bu kadar aceleci koştum ben onu anlamadım. Hepsinin ayak seslerini duymuş. O, o nasıl bir bomba abi? O bombanın onlara zarar verme yetkisi ne kadar yani? Ben de bunu anlamam. Sallarken niye el bombasını sallarsın? El bombası kullanabildiğin çok şey aslında. Güzel. Smoke'da vursaydı bir bok var derdim. Ama bok yok. Çekil çekil. Prefire, prefire acı. Ya bir prefire yapıyor bir yapmıyor abi. Bu ne ya? Bir tane A W P bekliyor. Evet. Rahat, klasik. A W P beklediğini nereden gördün acaba? Normalde direkt rushlardı şu tarafa doğru değil mi? Şuraya doğru direkt rushlardı. Ama bu sefer bekledi. A W P atış da yapmadı aslında. Nereden biliyorsun? Ay sinirlendim. Hacı iyi eyvallah. Şu ana kadar iyisin, güzelsin de. Ya aim hariç. Bilmiyorum, Wall'da hiç çok kararsızım. Yazsam mı yazmasam mı? Evet güzel, hoppa. Ziber, zigzag öldürdü lambı. İsimler çok hoş değil mi ya? Adamlar çok güzel seçmişler. Hmm. Hmm. Şu an adamın orada olduğunu bildiği için salladı mı acaba? Salladı mı acaba? Yoksa gördü mü? Bakalım bu eli alırsa wall var diyeceğim.
Şaka. Nasıl ölmedi la o bel? Siktir git. Siktir git. Bol var abi. Sadece çaktırmıyor. Çaktırmıyor bol oldu, olduğunu. En azından çalışıyor yani o P iki yüz elli ile yaptığı iş kesinlikle bir şeydi. Yani pre-fire'dı. Bak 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 orada neden oraya bakıyorsun abi? Başka yerlere baksana. Ya şu an gördü ama az önce görmemişti. Güzel. Beli öldürsene. Bel bel bak yukarıda. Yukarıda olduğunu biliyorsun aslında. Bildiğini biliyorum kardeşim. Bak bak bak. Nereden biliyorsun? Allahsız. Zıplayarak aldı ya Allah. Vallahi aldı. Ben tamam abi şu anda oy gelecek herhalde bana. He aynen. Ah ne oldu? Bu ne ya? Neyse. Bu abi yani direkt. Direkt yani direkt. Evet arkadaşlar, ee, bir tane daha çekmek isterdim ama acil işemeye gitmem gerekiyor. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Bak yeni bir vaka daha geldi. Hadi görüşürüz beyler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.